Türbinler yapılırken size sordular mı?
Hayır, sormadılar ki en büyük yanlış zaten oradan kaynaklanıyor. En azından gelip burada millette bir sohbet edip bunları bunları yapacağız. Ne dersiniz? Size ne zararı olur, ne faydası olur? Şimdi bugün devlet dairesi gelip milletin zeytinliğinin içine direk dikiyor. Elektrik direkleri. Ve onlara bir para ödüyor. O direğin bedeli olarak. Bunlar yaptılar burada. Kimindir, neyin nesidir, kimsenin bir şey bildiği yok.
Şu anda bunlar çalışıyor.
Çalışıyor.
Siz de tam altında köyünüz. Nasıl onlarla yaşamak, bir fikrinizi merak ettim.
Vallahi nasıl? Biz şimdi bunlar yapıldıktan sonra zeytinlerimizde bir şey oldu böyle. Bir verim düşüklüğü oldu. Biz onlara bağlıyoruz ama onlardan onlardan mı kaynaklanıyor, onlardan değil mi onu da bilemiyoruz tabii yani.
Yani kurulduğundan beri zeytin de hep mi kötü gitti?
Hep kötü gitmedi ama bir sene veriyor, bir sene vermiyor.
E, zeytin de normal değil mi bir sene verip bir sene vermemesi?
Ama bizde bu pervaneler yapılmayana kadar öyle değildi.
Peki bilimsel bir çalışması yapıldı mı? Birileri gelip ya yapıp yapılmadı.
Ya.
Yani arkada iki tane var.
Bakın o tepe sekiz yüz küsur metre. sekiz yüz metre. Klapse ismi. O tepenin hemen üstünden yağmur bulutları aşağı sarkarak böyle yalayarak tabiri caizse inerken düşünün o pervanelerin döndüğünü. Orada e, seksen yüz metre direği var. Bir kırk elli metrede o çaptan kaynaklanan kanat uzunluğu var. O pervaneler dönünce oradaki bulutların ne hale geldiğini düşünün. Nereye sağa sola savrulduğunu. Yani iklimsel e, özelliğe de bir olumsuz yönde etki ediyor.
Peki onlar şu anda yapılı, çalışıyor. Çalıştığı süre sorun yarattı mı?
Belki onda bir bile olsa mutlaka etki etti. Örneğin eskiden daha fazla kar görürdü yukarıki dağlar. Daha fazla yağmur görürdü. Özellikle biz e, karayel istikamet deriz. Kuzeybatı yönünden gelen rüzgarları bayağı etkiliyor. Çünkü yirmi tane düşünün aynı anda döndüğünü, o türbülansı düşün yani beş kilometre altı kilometre atmosfere fırlatır atar o bulutları.
Enerjiye de ihtiyacımız var. Sonucunda bunları buraya kurdular da ne düşünüyorsunuz merak ettim. Tam dibinde yaşayan bir köylü olarak.
Ya enerji olarak tabii ki iyi de ama çok yakın olması yani yerleşim alanına o biraz iyi olmadı.
Yani biz şimdiye kadar bir olumsuzluğunu görmedik. Yani duyduğumuza göre de temiz bir enerji olduğu söyleniyor. Yani bunun dışında da biz bir şeyini görmedik. Yani bir olumsuzluğunu görmedik.
Peki biraz önce bir arkadaş dedik uğultu falan geliyor dedi.
Uğultu tabii ki şimdi mutlaka geliyordur. Üstündeki pervanenin yani e, nereden baksanız çapı elli altmış metreden aşağı değildir. E burası da tabii rüzgarla döndüğü için yani ses uğultu yapacak tabii.
Peki şey olarak e, dağlarda bunlardan daha fazla olmasını nasıl karşılarsınız?
Ya temiz enerjisi tabii ki fazla olsun. Ama bakın temiz enerji e, ve doğaya bir sıkıntısı yoksa olsun tabii. Olmasın mı? Olsun.
Doğaya sıkıntısı, bazı çevreciler şey diyor, kayın ormanlarına doğru yukarıya doğru gidince ekosistemi bozuyor. Daha yukarı gitmesin diyorlar.
Olabilir tabii, onun için bir şey diyemem ama yani e, elektrikler de beş dakika kesildiği zaman veya enerjimiz beş dakika kesildiği zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz ileri geri konuşma.
Tamam. <laughs> O doğru zaten, en temiz enerji tasarruf edilen enerjidir.
Ama siz baştan dedim, ben bildiğim doğruları söyleyeceğim dedim.
Yok, biz de zaten bir şey demedik zaten. Kaç tane planlanıyordu normalde?
Şimdi bizim duyumumuz seksen doksan tane yapılacak diye. Ama ilk etapta iki bin on iki yılında yirmi tanenin lisansı alınmış. Biz hatta e, yargı yoluna başvurduk ama lisans her yerden izinleri alındığı için bir şey yapamadık. En azından bundan sonrakilerine önleme yolunda bir adımımız oldu. Şimdilik yirmi tane de kaldı.
Hakikaten gerçekten çok fazla var. Şu bölgede mesela kayın ormanları yok.
Yok.
Arkada. Siz oraya mesela oraya itiraz etmiyorsunuz.
Hayır. Şimdi şöyle, yani kayın ormanı yukarıya gittikçe kapıda değil mi ya, ilk üç yüz metrede zaten orman örtüsü yok. Ya zeytinlik var ya makilik var.
Hmm.
Ondan sonra üç yüz metreden sonra işte çam, kayın, meşe, kestane, gürgen ağaçlar başlıyor. E, orman, yoğun orman başlıyor. Bir de yaban hayat var.
Ya siz bu sınırdan yukarı çıkması, çıkmasını istemiyorsunuz.
Ha, bu aynen yani üç yüz metreden sonra özellikle zirvede olmasın, zirvede olması işte bir sürü, ha bunların da handikapları var. Mesela yerleşim alanına yakın. Buralar biliyorum manyetizma üretiyor, yaratıyor. E, manyetik alan yaratıyor ve bildiğim kadarıyla örneğin e, evcil hayvanlara, inek ya da koyun, onların hem et hem süt verimlerini yarı yarıya düşürdüğü söyleniyor.
Ya o söyleniyor ama çok bilimsel bir şey değil o. Yani o çok ispatlanan.
O muhtemelen insanın hissedemediği, duyamadığı bazı titreşimleri, dalgaları falan hayvanlar daha iyi hissediyor.
Şu anda zaten büyük bir, bir ses uğultu var zaten.
Onun dışında bir de manyetizma yaratıyor.
Hmm.
Mıknatıs özelliği var yani o sürtünme, havanın sürtünmesinden.
Peki bunların böyle birbirine yakınlığı çok mu fazla yoksa
Yok, bunların yakınlığı normal, hesabı ona göre yapılmışsa.
normal? Peki bu yol var mıydı? Bunlar için mi yapıldı?
Yoktu. Bunlar için yapıldı.
Ha, bu yol da bunlar için yapıldı.
Aynen, aynen.
Hmm.
Burada sıkıntı mesela İlanköy e, coğrafi özelliği olarak pek e, ovası olan bir köy değil. Hemen yamaçlar ve orman başlıyor.
Bu yapılan yollar, bu tahribat e, aynı zamanda dere yatağı pozisyonuna bürünüyor. Kuvvetli yağışlarda düşünün, buradan ormanın kestiği yağmur, yağışlar yola düştüğünde önünde hiçbir engel yok. Geçen bundan bir, bir buçuk ay önce e, öyle iki üç saatlik kuvvetli bir yağmur yağdı. İlan köyünün içi çamurdan geçilmedi. Hmm. Allah korusun yani birkaç günlük öyle kuvvetli yağışlarda ne zeytinlikleri kalır, ne limanları kalır, ne evleri kalır. Her yeri çamur basar.
Bu yeşil enerji firmaları bunun farkında değil mi? Yani yeşil enerji demek doğaya katkısı olan bir enerji çeşidi. Farkında değiller mi yani yaptıklarından?
Ya ülkemizde aslında bu ciddi ciddi tartışılması gereken bir şey. Biz yıllardır çevre örgütleri, çevre kuruluşları olarak işte fosil yakıtlardan uzaklaşmak gerektiğini, ülkemizde e, bolca olan rüzgar gücünden ve güneş enerjisinden faydalanması gerektiğini ve su gücünden faydalanması gerektiğini savunuyoruz. Halen daha savunuyoruz. Ama burada şöyle bir yanlış algılaşma, algılanma oldu. Şimdi e, burada şirketler buradan para kazanır hale geldi. Yani para kazanmak için şimdi bu konuda hükümet ciddi bir e, yatırımlar yapılması konusunda teşvikler verildi. Ama bu teşvikler yanlış kullanılıyor. Yani bunu bilimsel, akademik bir araştırmaya tabi tutulmadan her yere bu projeler yapılmaya başladı.
Ya burada o zaman e, suçlu rüzgar türbinleri değil.
Evet.
<laughs> Yani türbin meselesi değil burada.
Evet. Suçlu türbin değil, türbini yanlış yere diken anlayış firma, ona izin veren e, yetkili kurum ve kurumlar suçlu.
Yıllarca doğadan aldık, aldığımızı geri verme zamanı. Sürdürülebilir yaşam için buna mecburuz. Tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmezsek ileride yenilenebilir enerji santralleri de fayda etmeyecek. Haftaya bir başka yerde, bir başka hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.